İnsan başına gelen travmayı anlarsa ancak ona karşı bir sınır koyabiliyor. Yani e, ebeveynlere sınır koymak, e, narsistlere sınır koymak, böyle e, konuşuyoruz ama insanlar tam olarak anlamıyor neye sınır koyacaklarını. Bir kere en başta ebeveynlerin en büyük yaptıkları şeylerden bir tanesi ve insanların da birbirine yaptığı bir şey. İnvalidasyon, yani geçersizleştirme, yani duyguyu, düşünceyi veya deneyimi e, küçümsemek veya e, değersizleştirmek e, veya yok saymak, geçersizleştirmek, o seninki doğru fikir değil gibi sürekli negatif bir bakış açısıyla yaklaşmak. Bunun yapıldığı yerden uzaklaş. Bunu yapan insanlar normal değil, patolojik. Normal insan sürekli birini invalide etmez, sürekli kabulsüzlük içinde olmaz. Şimdi bunun kökeninde tabii self invalidasyon var. Yani bu bizden yansıyan bir hayat. Biz eğer kendimizi valide etmezsek, kendimizi onaylamazsak, kendimizi reddedersek, kendimizi terk edersek, kendimizi geçersiz kılarsak, o benim duygum, düşüncem, deneyimim ama işte yani ben de en iyisini bilmem zaten, boş ver neyse falan gibi bir yerlere gidersek, e, bu sefer ne oluyor? Karşımıza da zaten bunu biz kendimize yaptığımız için rahat rahat, aa burada bir tane insan mı varmış bunu zaten kendine yapan, dur ben de ona yapıvereyim deyip böyle bir e, kendiyle savaş mı diyelim artık, aynalarla kavga mı diyelim, böyle şeyler yapıyor insanlar. Yani ama bunun sebebinin de zaten senin kendini onaylamadığın, kendini e, reddettiğin, kendini geçersiz kıldığını anlamaktan geçiyor bunu çözmek. Bil bakalım self invalidasyonun en çok çalıştığı alanlardan bir tanesi ne? Bir tanesi felsefedir. E, mantık yürütürken. İkincisi de din. Eğer bir insan çok dini yerlerden düşünüyorsa kendi ahlakını sürekli kınar bulur kendini. Oysa ki dinin amacı sürekli kendi ahlakını kınamak değil. Doğru bir şey bulup dur buna doğru yaklaşayım demek. Yani kınamanın bir e, tövbe değeri bile yok aslında. Yani kınadığın zaman yine yapar buluyorsun kendini. Davranışı değiştir o zaman beğenmiyorsan, madem dindarsın. Yani dolayısıyla dindar toplumlarda e, kendini geçersiz kılma her konuda olabiliyor. E, artı töre konularında da böyle. Belli bir bilincin altında e, bunları öğreniyoruz ta küçük yaşta ve bunlar bizim kök inançlarımız haline geliyor. Şunu anlayalım, suçluluk duygusu yüklenmiş ebeveynler kendilerini sürekli e, invalide ederken, yani kendilerini sürekli geçersiz kılarken, yok ben öyle dedim ama öyle değil aslında, böyle yaptım ama böyle olmamalı gibi. Yani kendini de beğenmeyen, yeterince olgun davranışlarda bulunamayan ebeveynler. Tam bir narsizm de değil bu, farkındaysan narsizm de değil bu yani. Bu sadece suçluluğun verdiği. O yüzden din örneğini verdim ki hani günahkarım, ben günahkarım diye sürekli suçlu hisseden insan gibi düşün. Dolayısıyla tabii ki tacize ve manipülasyona açık insan haline geliyor böyle insanlar. Yani e, bunları biz aileden de öğreniyoruz. Annemiz babamız da ilk birinden biri ya da böyle ebeveynler olabiliyor. O zaman biz de böyle ya tamam ya öyle dedim ama öyle demeyeyim falan gibi hani fikri belli olmayan insan oluyoruz. Neden? Çünkü hakikati görmeden gerçekliği eğip bükemezsin. Yani hani yer çekiminin varlığını reddetmek gibi bir şey bu. Ama e, işte ne bileyim şaman yer çekimsiz ortamda yürüyor Zeynep. O şaman o yer çekimini kabule geçmiştir çoktan. Ondan sonra üstüne çıkmıştır onun. Yani bir konunun üstüne çıkabilmen için önce o konuyu tamamen anlaman lazım. Ee, başkalarına hakkını yediren insanlar yarın bir gün senin de hakkını yerler. Çünkü mecbur e, sınır koyamayan insan eninde sonunda başkalarına sınır koyamadığı için en kolay sınır ihlali yapabileceği yer olan senden çalacaktır o enerjiyi. Dolayısıyla bugün onun sınırları korunamıyorsa yarın o da başkasının sınırlarını koruyamaz. Hatta bunlar eş zamanlı halde olur. Dolayısıyla sınırlarını koruyabilen insanlara ancak güvenmek gerekebiliyor. Sınır koyamamaya örnek verelim. Örneğin damat annesinin eteğinden ayrılamıyor ve annesine manipüle oluyor. Annesine sınır koyamıyor. Veya gelin kendi annesine sınır koyamıyor. Annesi tarafından manipüle oluyorsa eninde sonunda karşı taraflar, yani o damadın karısı da sorun yaşayacaktır. O gelinin kocası da sorun yaşayacaktır. Yani kısaca ailelerimizin zamanında koyamadığı sınırları biz de koyamıyoruz. Sorunun ne olduğunu bile anlamıyoruz. Bir yandan e, aileler kendilerini valide etmiyorlar. Yani self invalidasyonları e, yüksek ebeveynler tarafından yetiştirildiğimiz için e, açık oluyoruz tehlikelere, açık oluyoruz manipülasyona, açık oluyoruz e, bipolar ya da teşhisli insanların bizi tokat tokat dövüp de ondan sonra böyle işte sen öylesin, sen şöylesin demesine. Yani iyi insanların başına gelen şeylerin ne olduğunu anlayalım. Çocukluk travması temizlemenin de ne olduğunu anlayalım. Çünkü temizlediğimiz şey neden çocukken e, invalide edildik? Aslında bunu temizliyoruz. Bu arada tabii invalidasyon öyle bir şey ki özellikle self invalidasyon E, yani hani insanın kendi kendine yaptığı, kendini geçersizleştirme huyu. İçeride tabii büyük bir suçluluk duygusu taşımak ve sürekli yok yok ben yeterince iyi değilim demek ve insanlarla ilişkilerinde de insanlara bağımlı olmak demektir. Yani bağımlılık da aslında <clears throat> valide edilmeyi bekleyen insanın tabii ki akıbetidir. Çünkü sürekli huzuru, oh tamam ben iyiyim şimdi bak, oh aferin. Bunu hep dışarıda aramak. Yani dışarıda bir partner onu onaylayacak, onu valide edecek. Ondan sonra diyecek ki tamam ben artık okeyim. Ama bunun arkasındaki suçluluk duygusuna bakarsak aslında e, kökende yeterince iyi insan olmadığını düşünmek oluyor hep. Ve yeterince iyi insan olduğunu düşünenler asla bağımlı olmuyor. O zaman e, temel e, duygusal ihtiyaçlardan sevgi, ilgi, güven e, ve onay, değil mi? Onay e, gölgesi çok büyük olan, yani onaylanma ihtiyacı çok fazla olan insanların oturup kendi standartlarındaki iyiliği gerçekten masaya yatırmaları gerekiyor. Çünkü böyle onay ihtiyacı olan insanlar aslında çok çok iyi olmak isteyip yeterince iyi olamayan insanlar oluyor. Neden? Çünkü belli konularda ya ailedeki bir hakikati örtbas etmek için ya bir sebepten kendi egosundan, kendi egosundan da değil çünkü bunlar dönülebilir yerler oluyor genelde. Ama kendi egosundan da olabilir. Ee, ne oluyor? Bir yerde takılıyor, kalıyor ve orayı görmezden geliyor. O zaman işte e, onunla da yemek yiyelim, işte onunla da görüşelim, bununla da okey, o da iyi insan falan diye yalan söylüyor kendine.